on Eylül'de başlayıp on sekiz Eylül'de sona erecek olan dokuz günlük Kurban Bayramı tatili süresince vatandaşların bayramı güvenli bir trafik ortamı içerisinde geçirebilmelerine yönelik olarak İzmir İl Emniyet Müdürlüğü il genelinde trafik tedbirlerini artırdı. Trafikten sorumlu İl Emniyet Müdür Yardımcısı Süleyman Kutay ve Trafik Denetleme Şube Müdürü Şamil Özsagulu'nun da katılımıyla trafik polisleri Konak Mustafa Kemal Sahil Bulvarı'nda trafik denetlemesi yapıp sürücüleri bilgilendirdi. Sürücüler dokuz günlük bayram tatili öncesinde uyarılırken araçta bulunan çocuklar için polis arabası görünümünde kumbara, yapboz ve boyama kitabı hediye edildi. Bayram tatili boyunca İzmir'de uygulanacak tedbirleri açıklayan trafikten sorumlu İl Emniyet Müdür Yardımcısı Süleyman Kutay, bayram süresince sivil denetimin ve hız kontrollerinin de daha sık yapılacağını söyledi.
İzmir Emniyet Müdürlüğü olarak e, toplam yedi yüz doksan dört e, personelimizle ve insan hayatı ve sağlığı her şeyin üzerindedir inancıyla e, tedbir planladık. Tedbirlerimiz yarın sabah itibariyle başlamış olacak. Öncelikle etkili ve caydırıcı denetim yapacağız. Daha fazla sivil denetim, daha fazla radarlarla seyir halinde hız kontrolü ve e, ihlal yapan araçları tespit etmek üzere oluşturulmuş trafikte seyir halinde ve polis aracı görünümünde olmayan araçlarla bulunacak bayan ekiplerimizle tespit ve onların tüm il genelinde giriş ve çıkışlarda oluşturulmuş polis noktalarında durdurularak yüzlerine ceza yazılmasıyla etkili bir caydırıcılık şeklinde bir denetim yapılacak.
Kutay, karayollarındaki denetime havadan da iki helikopterin destek vereceğini açıkladı.
Denetimlere ek olarak etkili bir trafik düzenlemesi yapacağız. Öncelikle bütün şehirler arası güzergah ve otoyollarımızda görünür şekilde on kilometrede bir trafik ekiplerimiz bulunacak. Bu ekiplerimiz bir taraftan trafiği gözlerken diğer taraftan ihlalleri ilerideki sabit noktalara bildirecek. Diğer taraftan bir trafik sıkışıklığı oluşması halinde örneğin Çanakkale yolunda e, önceki bayramlarda olduğu gibi bir yoğunluk bekliyoruz. Dikili'den İzmir'e geliş ve İzmir'den Foça'ya gidişte bütün kavşakları çekeceğiz. on yedi kavşakta on yedi ekip trafiği çekerek e, vatandaşlarımızın trafikte beklemesini engelleyecek. Çeşme otoyolunda aynısını yapacağız. Bir de Torbalı Selçuk istikametinde Kuşadası'na giden e, tatil için gelmiş ya da bayram için gelmiş vatandaşlarımızı trafikte hızlı ve güvenli seyretmesini sağlayacak önlemler alacağız. Yarından itibaren iki helikopterimiz trafik hizmetlerine destek verecek.
Özel aracıyla yolculuk eden Emel Terzioğlu, emniyetin hem sürücülere yönelik bilgilendirmesini hem de araçtaki çocuklarla ilgilenmesini memnuniyetle karşıladıklarını söyledi.
Herkes kemerini taksın, kurallara uysun. Ceza yemekten korkmayın, canınızı koruyun diyorum sadece, o kadar.
Öte yandan trafik kontrolleri esnasında trafik kültürünü geliştirmek amacıyla çocuklar için tasarlanan kumbara, yapboz, rüzgar gülü, cetvel, boyama kitabı gibi trafik eğitim materyalleri araçlarda seyahat eden çocuklara trafik polis ekiplerince verilecekken ayrıca hız, emniyet kemeri, koruma başlığı, çocuk taşıma koltuğu, güvenli araç sürme kurallarını kapsayan el broşürleri de sürücülere dağıtılacak.